Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar sevgili Ahval dinleyicileri, ben Zülfikar Doğan. Türkiye gündemindeki gelişmeleri değerlendirmek üzere tekrar karşınızdayım. Türkiye bu haftaya öncelikle enflasyon rakamlarını öğrenerek başlayacak. Türkiye İstatistik Kurumu'nun her ayın üçünde açıkladığı enflasyon rakamları üç Ekim'in hafta sonuna denk gelmesi nedeniyle beş Ekim pazartesi günü duyurulacak. Tabii daha önce yirmi dokuz Eylül'de açıklanan yeni ekonomik programın özellikle dış ticaretle ilgili ve cari açıkla ilgili hedefleri daha dört beş gün geçmeden çökmüştü. Dolayısıyla yıl sonu için öngörülen dış ticaret açığı ve cari açık hedeflerinin gerçekleşmeyeceği şimdiden ortaya çıktı. Şimdi e, Türkiye İstatistik Kurumu Eylül ayı enflasyon rakamlarını açıklayacak. Hatırlanacağı gibi Eylül ayında hem kurlarda çok ciddi bir yükseliş gerçekleşti hem de Merkez Bankası politika faizini iki puan arttırdı. Bunlardan enflasyona ciddi bir katkı gelmesi söz konusu. Bunun yanı sıra otomobil satışlarından alınan özel tüketim vergisi de yüklü miktarlarda arttırılınca otomobil fiyatlarına ciddi tutarlarda zamlar yapıldı. Buradan da enflasyona bir etki söz konusu olacaktı. Ancak bunlar e, şimdi Eylül ayı enflasyon rakamına yansıyacak ve büyük ihtimalle Eylül ayı enflasyonu aylık bazda yüzde ikiye yaklaşabilecek. Bu da yıllık enflasyonun yüzde on iki ve üzerine çıkması anlamına gelecek. E, Dolayısıyla halen yüzde on bir virgül yetmiş yedi düzeyindeki yıllık enflasyonun yüzde on ikiyi aşması, on üçe yaklaşması gündeme gelebilir. E, tabii Türkiye İstatistik Kurumu'nun verileriyle ilgili tartışmalar söz konusu, bu rakamların güvenilirliğiyle ilgili tartışmalar söz konusu. O yüzden şayet e, herhangi bir rakam ve hesap e, oyunu, kağıt üzerinde bir takım hesaplar yapılmazsa yüzde on ikiyi aşacak bir Eylül enflasyonu yıllık bazda yıl sonunda yeni ekonomik programda öngörülen yüzde onluk enflasyon hedefinin de otomatikman tutmayacağı anlamına geliyor. Bu da e, bir anlamda yeni ekonomik programının daha e, yıl sonu gelmeden e, önümüzdeki üç yıla ilişkin hedeflerinin de iflasının tescil edilmesini e, gündeme getirecek. Bu yönde zaten program açıklandığı günden itibaren tartışmalar vardı. E, iktidara yakın sanayi, ticaret odaları, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği yöneticileri dışında programı inandırıcı ve güvenilir bulan neredeyse kimse yoktu. Herkes bu hedeflerin gerçekleşmesinin mümkün olmadığını, kağıt üzerinde kalacağını söylüyordu. Dediğim gibi daha üzerinden bir hafta bile geçmeden En az üç önemli program hedefi şimdiden geçersiz hale gelmiş durumda. Dolayısıyla yeni ekonomik programla ilgili tartışmalar enflasyon rakamıyla birlikte yeni bir boyuta ulaşacak diyebiliriz. Ekonomideki bir diğer sıcak kelime gelişme Türk Hava Yolları'nın hisselerinin satılacağı ile ilgiliydi. Reuters haber ajansı bu konuda bir haber geçtikten sonra tartışmalar alevlendi. Halka açık konumdaki Türk Hava Yolları'nın yüzde kırk dokuz virgül bir hissesi ise Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığındaki Türkiye Varlık Fonu'nun elinde. E, bu iddialar ortaya atıldıktan sonra Türk Hava Yolları yönetimi tabii Varlık Fonu'nun elindeki hisselerle ilgili biz bir açıklama yapamayız, bu konuda bir bilgimiz yok dedi. Ancak Varlık Fonu Genel Müdürü Zafer Sönmez Anadolu Ajansı'na bir açıklama yaptı ve elimizdeki yüzde kırk dokuz virgül birlik Türk Hava Yolları hissesinin bir tanesini bile satmayı düşünmüyoruz. Böyle bir şey söz konusu değil dedi. Hava yolları şirketleri uluslararası alanda da oldukça zor durumda, sıkıntılı pozisyonda. Ancak Türk Hava Yolları kendi kaynak akışını, mali bünyesini düzenleyerek bu sorunları aşacaktır. Buna inanıyoruz dedi. Zaten Türk Hava Yolları e, salgın nedeniyle uluslararası havayolu şirketlerinin içine düştüğü darboğazdan sonra personel maaşlarında indirime gitmişti. Bir takım kısıtlamalara, tasarruf tedbirlerine gitmişti. Ancak tabii şunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Öteden beri Türk Hava Yolları'nın Katar'a satılacağı yönünde iddialar vardı. Bunlar zaman zaman gündeme geliyordu. Diğer taraftan da Varlık Fonu'nun uluslararası piyasalardan üç önde gelen bankayı değerlendirerek ciddi miktarda borç arayışına girdiği yönünde bilgiler var. E, bu bilgiler de Türkiye Varlık Fonu'nun ciddi bir kaynak sıkıntısı içerisinde olduğunun bir diğer işareti. Çünkü Varlık Fonu'nun bünyesinde sadece Türk Hava Yolları değil, kamu bankaları, en son altı tane kamu sigorta şirketi, Türkiye Petrolleri, BOTAŞ gibi pek çok değerli kamu varlığı var. Muhtemelen bu yüklü dış borç arayışında da e, Varlık Fonu bünyesindeki bu değerli kamu varlıkları teminat olarak gösterilecek. Dolayısıyla Türk Hava Yolları ile ilgili iddiaları da bir anlamda ateş olmayan yerden duman çıkmaz diye nitelendirmek mümkün. E, ancak dediğim gibi Varlık Fonu Genel Müdürü Zafer Sönmez bir tek e, T H Y hissesini bile satmayı düşünmüyoruz dedi. Şimdi ekonomideki bu sıcak gelişmelerin yanı sıra asıl içeride iç politikada e, yeni başlayan ve alevlenen tartışmalar var. Halkların Demokratik Partisi'ne yönelik e, operasyon sonrasında on yedi eski yönetici tutuklandı. E, bunlarla ilgili işte altı yıl önce iki bin on dört yılında yaşanan Kobani olaylarının e, teşvikçisi, işte e, halkı ayaklanmaya çağırma, işte ölümlerden sorumlu olma gibi suçlamalarla e, bir iddianame düzenleneceği söz konusu, bu bekleniyor. E, ama diğer taraftan Sırrı Süreyya Önder'in bizzat o süreçte e, Başbakan Ahmet Davutoğlu ile hükümetle doğrudan ilişkiler yürüten Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan'la, İçişleri Bakanı Efkan Alay'la, doğrudan görüşmeleri yürüten Sırrı Süreyya Önder'in serbest bırakılması ve Önder'in mahkemede verdiği ifadelerde bu isimleri de gündeme getirerek biz bunlarla görüşerek bütün bu süreci yönettik demesi bir anlamda Davutoğlu'nun, Efkan Ala'nın, Yalçın Akdoğan'ın da tanık olarak çağrılması ihtimalini gündeme taşıyacaktı. Dolayısıyla Sırrı Süreyya Önder'in serbest bırakılması bu kişilerin tanık olarak çağrılmasının önünün kesilmesi şeklinde yorumlandı. Zaten Halkların Demokratik Partisi Onursal Başkanı Ertuğrul Kürkçü de mahkemenin aslında Sırrı Süreyya Önder'in ve diğer iki H D P yöneticisinin tahliyesine yönelik verdiği kararda bir anlamda iddianameyi de çürütmüş olduğunu, çok ciddi bir gedik açtığını öne sürdü. Ama tabii süreç nasıl ilerleyecek? H D P'ye yönelik baskılar devam edecek mi? Ki nitekim Mithat Sancar partinin kapatılması iddiaları ile ilgili sorulara e, kapatma olmasa da kapımıza kilit vurmaya doğru bizi götürecek gelişmeler devam edebilir. Bu yönde e, gelişmeler olabilir dedi. E, dolayısıyla H D P konusu Türkiye siyasetinin ana gündem maddelerinden birisi olmaya devam edecek gibi görünüyor ki Anayasa Mahkemesi ile ilgili tartışmaları da Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu gündeme taşımışlardı. Şimdi durup dururken bu tartışma niye gündeme geldi? Çünkü Anayasa Mahkemesi'ne bireysel hak başvurusu, hak ihlalleriyle ilgili dava açma imkanları vardı ve Anayasa Mahkemesi de son dönemde bu konuda bazı kritik kararlara imza attı. İşte Enis Berberoğlu'nun milletvekilliğinin düşürülmesini hak ihlali olarak değerlendirdi, yargılanmasını milletvekili seçildikten sonra. Bunun yanı sıra e, şehirler arası yollarda toplantı, gösteri, protesto yürüyüşünün yapılmasıyla ilgili yasakları anayasaya aykırı bularak iptal etti. Tam da Osman Kavala ile ilgili e, bireysel hak ihlali başvurusunu ele alacağı gün e, son anda bu dosya ertelendi. Arkasından da Cumhuriyet Halk Partisi'nin çoklu baro yasasının anayasaya aykırılığı iddiasıyla açmış olduğu iptal davasında red kararı geldi. Şimdi siyasi kulislere şöyle bir göz attığımız zaman e, iktidar Anayasa Mahkemesi'nin yapısını değiştirmesi için anayasa değişikliğinin gerektiğini biliyor. Ancak buna içi yeterli milletvekili sayısı yok mecliste. E, muhalefetten de buna destek gelmeyeceğine göre neden böyle bir tartışma başlatıldı sorusu e, gündemde, bu sorunun cevaplanması gerekiyor. Buradan da şunu anlamak mümkün. E, Cumhur İttifakı ortakları Anayasa Mahkemesi'ni tartışma gündemine getirerek bir anlamda Yüksek Mahkemenin bu tür hak ihlali kendileri açısından sakıncalı gördükleri kişilerin serbest kalmasının, tahliyesinin yolunu açacak veya yeniden yargılanmasının yolunu açacak e, anayasaya aykırılığı iddia edilen yasaların bazıları için yeni iptal kararları verecek e, bir sürecin e, rahatsızlığını yaşıyorlar. Bu yüzden de bu tartışmayı başlatarak Anayasa Mahkemesi'ni bundan sonra bu tür kararlarda baskı altına almaya çalışıyorlar e, şeklinde yorumlar yapılıyor. E, tabii bu yorumlara katılmamak mümkün değil çünkü bu tartışma ortaya atıldıktan hemen sonra dediğim gibi Osman Kavala'nın başvurusu gündeme alınacaktı geçen hafta. Son anda bu başvurunun gündeme alınması ertelendi Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu'nda. Hemen akabinde de e, C H P'nin çoklu baro yasası ile ilgili iptal başvurusunun e, red kararı çıktı. Demek ki Anayasa Mahkemesi de bir anlamda bu siyasi baskıyı üzerinde hissediyor diyebiliriz. Aynı şekilde İçişleri Bakanlığı'nın ilginç bir genelgesi vardı. Gerçi salgın biraz tırmanıyor ama e, salgınla beraber e, bir taraftan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mitingleri devam ediyor. Diğer taraftan e, Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı, siyasi toplantılar yapılıyor ama İçişleri Bakanlığı yayınladığı genelgeyle bir Ekim'den bir Aralık'a kadar sivil toplum kuruluşlarının genel kurul yapmalarını yasakladı. İşte toplantıları e, diğer e, bir araya gelecek e, geniş kitlelerin bir araya gelmesini sağlayacak buluşmaları yasakladı. E, bu yasakların arkasından da e, Türkiye Barolar Birliği Genel Kurulu'na giden yolda e, baroların, il barolarının yapacakları kongreler bir anlamda iptal edilmiş oldu Aralık ayına kadar. E, böylece e, Barolar Birliği'ne ikinci bir müdahale gerçekleştirilmiş oldu e, siyasi e, iktidarın İçişleri Bakanlığı tarafından ama bir başka boyutta tabii barolar bu karara karşı yürütmeyi durdurma davaları açıyorlar. Anayasa Mahkemesi'ne gidiyorlar. Danıştay'a giden barolar var. Bireysel başvuru ile dava açan avukatlar var. E, ama diğer taraftan da e, şöyle bir baktığımız zaman bir Ekim bir Aralık arasındaki bu İçişleri Bakanlığı genelgesiyle getirilen yasağın e, takvimi içerisine yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları giriyor. on Kasım Atatürk'ün ölüm yıl dönümünü anma törenleri giriyor. E, geçmişte de hatırlanacaktır. E, bu tür e, yasaklar, e, örneğin Ayasofya'nın açılışında hiçbir yasak gelmedi. üç yüz elli bin kişi açılışa katıldı. Ama otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlamaları bir anda salgın nedeniyle pek çok yerde yasaklandı. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin Fener Alayı düzenlemeleri önlendi. Aynı şekilde öncesinde yirmi üç Nisan e, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı tarihlerinde de benzer yasaklar gündeme getirilmişti. Şimdi bir yanıyla barolar ve diğer sivil toplum kuruluşlarının kongrelerini yapmalarını engelleyecek bir yasak genelgesi olarak değerlendiriliyor İçişleri Bakanlığı'nın bu genelgesi. Diğer yandan da dediğim gibi kapsama süresi içerisinde Türkiye'nin çok önemli iki ulusal e, gününün e, kutlaması ve anması var. Bunlar da bu yasak kapsamında e, resmi törenlerle bir anlamda geçiştirilmiş olacak. Bu da yeni bir tartışmanın fitilini ateşledi diyebiliriz Türkiye gündeminde. Tabii dış politikada Doğu Akdeniz, Suriye, Libya, Irak'taki gelişmeler her zaman olduğu gibi devam ediyor. Doğu Akdeniz'de Türkiye ile Yunanistan arasında bir güvenlik e, mekanizması kurulduğu açıklanmıştı. A B Liderler Zirvesi de bu yüzden Türkiye'ye yaptırım konusunu Aralık ayına erteledi. Diyalog sürecinin nasıl şekilleneceğine bakılacağını duyurdu ama yaptırımların da gündemde olduğunu, masada durduğunu ilan etti. E, şimdi Türkiye ile Yunanistan bir araya geleceklerdi bu hafta başında. E, son anda bu buluşma iki tarafın karşılıklı anlaşmasıyla ertelendi. Diğer taraftan Güney Kafkasya'da ciddi gelişmeler var. Azerbaycan-Ermenistan çatışmalarında e, Türkiye ile ilgili ortaya atılan iddialar Dışişleri Bakanlığı ve hükümet tarafından sürekli yalanlanıyor. E, işte Suriye'den e, cihatçıların götürüldüğü iddiaları var ama İran ve Rusya tarafından da bu yönde endişe dile getiren açıklamalar var. Türkiye bu konudaki iddiaları dediğim gibi tamamıyla reddediyor ama diğer taraftan da Azerbaycan'ın sonuna kadar yanında olduğunu, Azerbaycan ne isterse, ne şekilde isterse her türlü desteği her koşulda vermeye hazır olduğunu da Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla dünyaya ilan etmiş durumda. E, Libya'nın Ulusal Birlik Hükümeti Başkanı Feyz Sarraç e, İstanbul'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir araya geldi ki Ekim sonunda istifa edeceğini açıklamıştı. Libya'da durum oldukça karmaşık diyebiliriz. Yeni bir şekillenme söz konusu. Burada da tabii Türkiye'nin müdahil olması ve devreye girmesi e, söz konusu olacak. Çünkü iktidar e, Libya'daki tüm yatırımını Ulusal Mutabakat Hükümeti üzerine yapmış durumda. Yeni yönetimin şekillenmesinde de söz sahibi olmak istiyor diyebiliriz. E, son olarak Milli Savunma Bakanlığı'nın bugün yaptığı bir açıklama var. on altı Temmuz iki bin on beş, iki bin on altı, on beş Temmuz iki bin on altıdaki özür dilerim darbe teşebbüsünden sonra bugüne kadar Milli Savunma Bakanlığı'ndan yirmi bin üç yüz on iki personelin ihraç edildiği açıklandı. Bunlardan üç bin dokuz yüz yetmiş sekizi hakkında da adli ve idari yargı sürecinin halen devam ettiği duyuruldu. Bugün e, Milli Savunma Bakanlığı Sözcülüğü'nün düzenlediği basın toplantısında. Evet, Türkiye gündemi her zaman olduğu gibi yoğun. Aslında e, bir anlamda gündemi takip etmekte de e, gerek dış gerek iç basın zorlanıyor diyebiliriz. Dış politikadan, ekonomiden iç politikaya kadar her alanda sıcak gelişmeler yaşanıyor. Dolayısıyla bu gündem yoğunluğu içerisinde ben Zülfikar Doğan sizlere gelişmeleri yorumlamaya çalıştım. Başka programlarda tekrar karşınızda olmak dileğiyle şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum sevgili Ahval dinleyicileri.
Ahval podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri Ahval Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.